İl Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli misafirlerimiz. Edremit Belediye'mizce lansmanı yapılacak olan Edremit Kart tanıtım programımıza hepiniz hoş geldiniz. Programımızın akışını arz ediyorum. Edremit Kart tanıtımı, konuşmalar, kart dağıtımı ve fotoğraf çekimiyle programımız bitecek. Şimdi kart tanıtımımızı yapacağız.
Kıymetli misafirler, bizim uzun süredir üzerinde çalıştığımız ama biraz da şimdi altında da yazdık yeni nesil kart. Bugün ilk etapta sayın vekillerim üç yüz on sekiz tane, sayıyı yanlış söylemiyorsam eğer, kardeşimize ulaşım kartını bugün teslim edeceğiz. Ama bu sadece bir ulaşım kartı değil. İlk başta şunu söyleyeyim, bir kredi kartı değil. Bu kartla birçok şey yapabileceksiniz. Başta Edremit sınırlarındaki sosyal tesisler olmak üzere, diğer ticari işletmeler olmak üzere inşallah bu kartı tüm Edremit'te oturan tüm halkımıza, yediden yetmişe tüm halkımıza ulaştıracağız. Ama
Bugünkü kart dağıtım programımızın da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hakikaten çok sevindirici bir organizasyon. Öğrencilerimizi memnun etmek, öğrencilerimizin ailelerine katkıda bulunmak, sosyal belediyecilik hizmetlerinden ilkini Edremit'te yaşamamızın sevincini hep beraber yaşıyoruz. Burada emeği geçen başta başkanımız, meclis üyelerimiz ve belediyenin tüm çalışanlarından Allah razı olsun.
İşte lise bir, sekizinci sınıf böyle aşağı doğru geliyordu. Son üç çocuk da biraz daha küçüklerdi. Şimdi orada biz o aileye, daha doğrusu o çocuklarımıza, o kızlarımıza bir kazandığında mutlaka bana ulaş. Söz veriyorum dedim. Allah'ın izniyle ben sana o bursu temin edeceğim. Sırf bakın çok fakir bir ailenin çocuğundan bahsediyorum. Fakat o kızımızı liglere karşılık olarak yarın bizim de bizden sonraki öğrenci kardeşlerimize veya siz Rabbim nasip eder bugün değil de yarın bir yerlere geleceksiniz. Belki bu şeyin, bu ilçenin belediye başkanı olacaksınız. Tamam.
Yine başlayınca yine Sayın Vekilimiz verecek kartları.
evet, kardeşimiz burada mı? Hoş geldin.
Üniversite hangi bölümü?
Türkçe öğretmenliği.
Maşallah. Kaçıncı?
Üçüncü sınıf.
Allah başarılarını devam etsin. Bu kart dört yıllık ama senin bir yılın kalmış.
Evet.
Nasıl başarılı?
Sezonluk bu kart birçok işte kullanılacak.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Çok teşekkür ederim. Bu imkanı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız İsmail Saya ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Sayın Vekilim, çok teşekkür ederiz. Sizi de Edremit'e bekliyoruz.